Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla düğmeye bastım. İkisini de ardı ardına göndereceğim. Şey olarak iki parttaki bir. Şimdi orada. Karga bana doğru kalkladı. Acaba ne olacak merak ettim. Dikkat et. Bugün de çok soğuk. Böyle esti esti mi esti, ben de duyuyorum. Nerede la, az önce uçuyordu kuş. Heh. Görmüyorsunuz işte, bu kadar uzağa ayarlamadım. İşte bunlar da kedilermiş. Ha. Havada uçan bir kuş görsem mi? Tatlı kediler ha. Sanırım yavru bir tanesi, diğeri de anne. Orada 3 tane martı yan yana vermiş. Hep oradalar. Neden acaba? Gökyüzü bulutlu ama yani şey yağmur yağacağı benziyor onun için. Karga bu. Oy yavrum benim. Yani bugün belki şey kedilere de yönelik yapabiliriz ama yani martılar öyle güzel uçuyor ki. Konuyor. Kedileri de ana kedi he, oradaymış. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Oradan martı. Hop, hop, hop. Ha, orada da şakamaya başladı.